Mucizevi canlar, selamlar. Herkese mucizeler aksın. Hey sen bir mucizesin diyerek videoma başlamak istiyorum. Diyorum ki tolerans, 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 tolerans. Nereye kadar? Tolere ettiklerimiz her zaman yüzümüzde patlar. Niye tolere ederiz? Biz bir düşünün canlar, korkularımızdan dolayı tolere ederiz. Bağımlılıklarımızdan dolayı tolere ederiz. Bağımlandığımız alanlardan dolayı tolere ederiz. Ve bir bakın yaşadığınız alanlarda ilişkilerimizde çok fazla bu alana girebiliyoruz. Tolerasyon, tolerasyon, tolerasyon yapıyoruz. Hep hasır altı ediyoruz. Ve ondan sonra da karşı taraf diyor ki yapmasaydın. Niye yaptın? Unutmayın canlar, iki kişinin ilişkinin toplamı, iki kişinin her zaman enerjinin toplamı 100'dür. Siz eğer 90 verirseniz karşı taraf 10 verir. Bu evrensel bir yasadır. Bunu başka bir şey aramanıza veya karşı tarafı suçlamanıza falan gerek yok. Siz 10 verdiğinizde de karşı taraf 90 verir. Bu kadar basit. İşte yaşamın sırrı denge dediğimiz alan budur canlar. O yüzden artık bu tolere ettiğimiz alanların, hasır altı ettiğimiz alanların bir şekilde farkına varalım ve bunları dönüştürelim. Siz bunu seçtiğinizde, niyetinizi, vizyonunuzu, odağınızı bu yönde koyduğunuzda önünüze her zaman bunları değiştirebilme fırsatları gelecek. O fırsat geldiğinde hayır diyebilmeyi bildiğinizde, kendi enerjinizde durabilmeyi bildiğinizde o zaman bütün enerji değişecek, o zaman bütün ilişkileriniz değişecek canlar. Yaprak Dökümü diye bir dizi vardı, biliyorsunuzdur çok. Annemin de en sevdiği dizilerden biriydi. Orada ne diyordu? Aman ağzımızın tadı bozulmasın Ali Rıza diye diye ne hale geldik? Hasır altı ettik, hasır altı ettik, hasır altı ettik. Hele ki siz kişisel gelişim alanlarına giriyorsanız, spiritüel alanlara girdiyseniz, bu tip öğretiler alıyorsanız veya uygulamalar yapıyorsanız hayatınızda çok fazla açılımlar olur. Bu açılımlar olumlu veya olumsuz her yönde olabilir. Ve biz bunu tanımlamıyoruz. Yani olumlu olumsuz diye tanımlamıyoruz. Neden? Her şey mümkün. Her şerde bir hayır, her hayırda bir şer vardır. Şems'in lafı kulağımıza hep küpe olsun. Herkes hayatının alt üst olmasından çok korkuyor. Nereden biliyorsunuz? Altı üstünden belki daha güzel. O yüzden hayatınızda açığa çıkan şeylere de gönüllü olun. Tepe taklak gidebilir. Siz bu dönüşüm alanına girdiğinizde eşinizle, işinizle ayrılıklar olabilir. Yaşamınızda, arkadaşlarınızla kopukluklar olur. Niye? Hızlı bir şekilde dönüşüyorsunuz ve hasır altı ettiğiniz şeyler bir bir önünüze geliyor. Siz onlarla yüzleşin ve dönüşün diye. Bu fırsatlar her zaman önünüze geliyor. Böyle baktığınızda bu dönüşüm olduğunda şu an olumsuzmuş gibi görünebilir. Bir süre sonra hayatınızda çok fazla olumlu şeyler açığa çıkacak, göreceksiniz. Ne zaman siz kendiniz oldukça, kendi gücünüzde durdukça ve dengeyi sağlayabildikçe yaşamda canlar, bağımlılıklarınızı kırdıkça, hayır diyebildikçe, enerjiye göre kendi enerjinizle hareket edebildikçe, bu tolerasyon alanlarını dönüştürdüğünüzde Göreceksiniz etraf da kendiliğinden dizayn olacak. Nasıl mı? Nasıllar Yaradan'ın işi, nasıllar evrenin işi. Biz oraları dikte etmeye, oraları yönlendirmeye uğraşmıyoruz. Biz kendimizi dönüştürmeye, değiştirmeye, kendi gücümüzde durmaya, kendi gücümüzü elimize almaya uğraşıyoruz. Yaptığımız yolculuk bu. Çünkü biz değişince dünya değişiyor canlar. Katkı olsun.